Artık uyku vakti geldi.
Baba bana Spiderman'ı okur musun?
Olur oğlum.
Yarın okula sen mi götüreceksin beni?
Hadi bakalım. Hele bir yarın olsun da bakarız. Gel.
Annemi de görmeye gideriz değil mi?
Okuldan sonra olur.
Seni çok seviyorum babacığım.
Ben de seni oğlum, ben de seni.
Gümüş.
Hı.
Aşağıda sert çıktıysam, yani kalbin kırıldıysa çok üzülürüm.
Yok, önemli değil.
Sen neden çocuk istemediğimi biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O zaman beni anladığını umarım. Bu çocuk konusunu açmayalım bir daha. Lütfen. İkimiz de üzülmeyelim, tamam mı?
Tamam. Sen nasıl istersen.
Annemle babam ne yaptılar acaba ya? Bu aralar hiç onlarla ilgilenemedim. Günaydın.
Günaydın.
Sen de erkencisin bakıyorum.
Burada kaldım, her sabah yaparım bunu. Doğayla uyanmak kadar iyi hissettiren başka bir şey olamaz.
Ben de çok severim çiğ düşerken at binmeyi.
Sık sık yapalım bunu o zaman.
Çok güzel bir hafta sonuydu. Gerçekten teşekkürler.
Benim için de çok güzeldi. Asıl ben teşekkür ederim.
Bizimkilere sürpriz kahvaltı hazırlayalım mı ata bindikten sonra?
Ne kötü ev sahibiyim değil mi? Bunu benim düşünmem gerekirdi.
Gümüş. Gümüş hayatım.
Hı.
Hadi güzelim bak tatil bitti, iş başlıyor.
Hı, tamam, tamam geliyorum.
Kahvaltı da hazır.
Evet tamam 5 dakika ya ne olur.
Ne oldu sana Gümüş? Her zaman benden önce sen uyanırdın.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Süper.
Vallahi hakikaten süper.
Hadi kızım aç şu ağzını, hadi aç.
Yemeyeceğim ya, çok tatlı.
Hadi ama kızım, üzme anneni.
Aman bırakın ya, yemezse yemesin.
Dur ya, o benim de.
Günaydın.
Günaydın Gümüş, rahat uyudun mu?
Hem de çok güzel, bebekler gibi. Günaydın canım.
Günaydın.
Niye beni uyandırmadın Mehmet?
Kaç defa gelip gittim, duymadın mı?
Hadi canım. Vallahi duymadım hiçbir şey.
Defne'nin arkasından ağlayan krepleri mutlu ediyorum. Sen de ister misin?
Ay Mehmet ne olur çek şunu, midem bulanıyor.
Ne oldu Gümüş? İyi misin? Nesi var?
Zeynep hocam dersten sonra pazara gidelim mi?
Tamam, gidelim.
Tamam.
Beni çağırtmışsınız müdür bey.
Buyurun oturun. Bakın Zeynep Hanım. Sizinle iş başvurusu yaptığınızda bazı hususlarda anlaştığımızı hatırlıyorum.
Hangi hususlar kastettiğiniz müdür bey?
Okulumuzun imajı. Yıllardır vakıf okulları içinde saygın bir yer edinebilmek için çok titiziz biliyorsunuz. İş arkadaşlarımızdan birinin bile içinde bulunduğu ahlaksız bir durum...
Neden bunları anlattığınızı öğrenebilir miyim?
Öğrencilerimiz ve biz sizi çok seviyoruz. Ama özel hayatınızda evli biriyle duygusal bir ilişki kurduğunuz kulağıma çalındı. Hayal kırıklığına uğradım.
Benim özel hayatımın konumuzla ne alakası var müdür bey?
Velilerimizin bu durumu öğrenmesini istemeyiz. Çünkü özel hayatınız bizim tarafımızdan onaylanır gibi değil Zeynep Hanım.
Ben 20 yıllık öğretmenim Ufuk Bey. Sözünüzün devamını hak edecek hiçbir ahlaksız durum içinde yer almadım.
Üzgünüm Zeynep Hanım.
Ben de.